Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sınırsız fake hesap açma metodu göstereceğim size. Benim de kullandığım bir metot. Geçerli yani. Uygulamalarımız VPN 365 ve Textme Up, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkleri atacağım oraya. Yükledikten sonra ilk VPN 365'e giriyoruz. Şöyle girelim. Buradan bölge değiştirden UK Londra'ya bağlanıyoruz. UK Londra. Şöyle biz bağlanalım. Buradan Text Me Up'a giriyoruz. VPN her zaman bağlı olacak. Hiç kesmeyeceksiniz. Text Me Up'a girdikten sonra buradan Accept deyin. Şuradan hemen şöyle yapalım. Buradan Create an Account deyin. O sizde çıkmazsa hemen denemeyin yani, bir iki gün sonra falan tekrardan deneyin. Buradan rastgele artık 44 bir numara seçeceğiz. Şöyle atalım kafadan. Bunlara izin verin, hiçbir şey olmaz. Şu Gmail kısmını sallayın. Random bir şeyler atın. Şifreyi de sallayın. Bunlar işimize yaramayacak. Buradan yaşı 21-34 yapın. 18-20 yapmayın. 21-34 yapın. Buradan cinsiyeti erkek. Buradan tamam basalım register'a. Burada bize doğrulama verecek. Ve ben robot değilim. Şu an hesabımız oluşturuluyor. Sınırsız fake hesap açabiliyorsunuz bu sayede. Verdiğim uygulamalarda takipçi bayağı kasarsınız. Buradan çarpıya basıyoruz sol üstten. Şöyle gördüğünüz gibi numaramız geldi. Numaramızı aldık. Bu işlem bu kadardı. Şimdi nasıl hesap açacağız onu göstereceğim. VPN her zaman açık olacak hesap açana kadar. Bir tane tarayıcıdan açacaksınız hesabı. Normal Instagram'dan açmayın. Ben Via tarayıcısından açıyorum. Buradan Ager deyin. Buraya hemen Instagram. Hatta bir dakika. Şöyle veriyi silin yaptığınız zaman. Hesap açtığınız zaman her zaman bir kere silin depolamadan. Şöyle girsin. Buradan depolama.
Buradan veriyi sil diyeceksiniz. Ondan sonra tekrar girelim uygulamaya. Buradan tekrardan yazalım. Şöyle Instagram yazınca çıkar direkt. VPN her zaman açık olacak. Şu anda açık zaten. Tamam, bunları hemen geçelim. Instagram deyin. Yani tümünü kabul et diyeceksiniz buradan. Buradan kaydol diyeceksiniz. Burada VPN'in açık olduğu zaten hemen artı 44'e bağladı bize. Şöyle. Buradan numaramızı girelim. 75 20. Hemen girelim eksiksiz. Şöyle. Bize kod atacak şimdi. Evet, onay kodumuz şimdi gelir. Bekleyelim. Biraz uzun sürebilir diyeceğim ama hemen geldi. 200 452. Hemen böyle. Bunu hemen yapalım. Bunları atın. Şunları biraz geri almasın. Pardon. Şunu kopyalayın. Buradan bunları da sallayın. Ha, hesabımız oluşturulsun. Bir numarayla 15-20 tane hesap açın. Çok açarsanız engel yersiniz. Engel yediğiniz zaman da tarayıcı değiştirin. Chrome'a geçin. Başka Opera'ya geçin. Gördüğünüz gibi oluştu hesabımız. Pardon. Gördüğünüz gibi hesap açıldı. Buradan kendinizi takip edebilirsiniz. Hatta ben edeyim. Şöyle. Yedek hesabım. Bu arada bu hesabı sizlere çekiliş vereceğim. Yapmanız gerekenler bu hesap, pardon, benim asıl hesabımı takip etmek ve yoruma katıldım yazmak. Pardon. Hemen şunu yazalım. Allah'ım yarabbim, yazamadım. Hı. Bu hesabımı takip edip yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Videomuz böyleydi. Bu şekilde sınırsız fake hesap açabilirsiniz. Metot bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.